Sevgili izleyenler, 22 Haziran Hentbol takımı hocamızla beraberiz. Hocam, 15 günlük bir ara ve sonrasında sahaya dönen Amasya 22 Haziran Hentbol takımının mükemmel bir oyunu ve Sivas'ı buradan eli boş gönderiyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, kazanmamız gereken bir maçtı. Bayağı bir ara verdik. Aslında o arayı tam anlamıyla iyi değerlendiremedik. Çocuklar izin istediler. Biraz daha izinlerinden yana kullandık. Ama kazanmamız gereken bir maçtı. Kazandık. Bizim için önemli olan hedefli maçlara yaklaşıyoruz. Buradan ben Amasya'daki seyircilerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, herkese sesleniyorum. Haftaya bir iki hafta sonra Diyarbakır'la şampiyonluk maçımız var. Grubun liderlik maçı var. Biz o maçta burada tribünlerin dolu olmasını istiyoruz. Amasya halkına orada güzel bir galibiyetle grubumuzu lider bitirmek için olan en önemli müsabakaya tüm herkesi davet ediyoruz buradan. Onları mutlaka bekliyoruz.
Hocam, haftaya bir deplasman var.
Trabzon deplasmanımız var. Yine kazanmamız gereken bir maç. Deplasmanları kayıpsız bir şekilde atlattık. Bunu da atlatacağımızı düşünüyoruz. Ama dediğim gibi çok kritik maçımız Amasya'da burada oynayacağımız Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor maçı. Biz bütün herkesi o maça davet ediyoruz.
Peki hocam, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz ilgi ve alakanızdan dolayı. Çok sağ olun.
Hocam 5'te 5 oldu.
5'te 5 oldu. Şimdi.